Şunu istiyor, diyor ki binalarla ilgili genel sorun ve sıkıntılarımız net. Siz binaların yangından korunması hakkındaki mevzuat çerçevesindeki yaklaşımımız yirmi bir ellinin üzerindeki bütün yapılar harici herhangi bir malzemenin burada bulundurulmaması esas. Yangın dolaplarıyla bunların desteklenmesi, insanların, görevlilerin bir şekilde ilk müdahale yapabilmesi için yangın dolaplarıyla birlikte kuru kimyevi toz altı kiloluk söndürme tüpünün olması. Bir manometresi var. Şurada bir manometre var. Manometrenin yeşilde olup olmadığı konusunda net miyiz? Bunu tespit ettikten sonra pimini çekmek suretiyle, buradaki olayımız şu, pimini çekmek suretiyle bunun hazır hale geldiği bir olay varsa, mutfakta bir olay varsa, bu yüzde seksenin doksanın üzerinde şu anda doğalgaz Kayseri'mize hakim. Vananın daire girişinde kapatılması, yani eğer ocağın oradan kapatamıyorsan daire girişinden vanayı kapattığın zaman baştan e, su kaçağında yaptığımız yöntemin aynısı de yakacak. Suyu kullanmıyoruz. Yani biz biliyorsunuz yani içerisine düştüğünde bunun çatpat sesler çıkarttığını, orada yağın sıçradığını, elim bunun kapağını kapatırsak söneceği konusunda netiz. Bina e, Görevlileri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin organizasyonu çerçevesinde bir araya geldik. Sayın Başkan'ın şahsında bütün görevli arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Ana hedefimiz binalarda çıkacak herhangi bir yangın anında ilk müdahalenin nasıl yapılması gerektiği, yüz on ikiye ihbarın nasıl verilmesi gerektiği konularında bilgilendirme yaptık. Ve şu anlamda e, binalarında yangın merdivenleriyle alakalı ciddi anlamda sıkıntılar olabileceğini, kaçış yollarının ve koridorların daima yangın için bina tahliyesi amacıyla oluşturulduğunu, bu bilince uygun olarak orada patates, turşu bidonları veya gereksiz eşyaların konulmaması gerektiği konusunda Yardımlaşma Derneğimizin başkanı dahil tüm arkadaşlarla birlikte hemfikir olduğumuzu, bu anlamda e, Kayseri halkını, bina görevlilerini, bina yönetimlerini uyarmak istiyoruz. Diyoruz ki bunlar kaçış koridorları, özellikle kullanılmayan hiçbir eşya, Gereksiz e, malzemelerle bu alanların donatılması deprem anında, yangın anında can kayıplarına sebebiyet verebileceği gibi bunun yanı sıra oradaki eşya sahipleri hakkında da ciddi sıkıntılar çıkmasına neden olur. Bu konularda gerekli bilgilendirmeyi yaptık.
Son çıkan yangınlarda da gördük ki e, binada görevlinin tam zamanlı olarak çalışmasının, yangına, yangın olsun, ilk yardım konusunda olsun, ilk müdahalenin görevlinin yapabileceğini, bunun da ne kadar önemli olduğunu hepimiz beraber gördük. İnşallah e, başkanımın da des- desteğiyle ve ilk yardım konusunda da inşallah bütün dernek üyelerimize, arkadaşlarımızla beraber bu eğitimleri alıp, gerekirse sertifikalarını da alıp bu işi yapıyorsak tam yapalım anlayışıyla inşallah yolumuza devam edeceğiz.